Ender seç kendine bir tane.
Şu aşağıdakini al, siyah.
Hangi kardeşim?
Siyah.
Şu. İnce bel. Cüzdanın var mı?
Yok, ben cüzdan taşımıyorum. Yok.
Sosyal insanlar cüzdan taşıyor ama. Al istersen.
Yok yok, gerek yok.
Tamam. How much this my friend?
Bu 30 lira, bu kalite 30.
20 lira bu Senegal.
Ondan sonra <laughs> Senegal.
Ha?
No, Senegal siyah.
Bak bu Senegalli.
No, Senegal siyah, bu beyaz. <laughs> Evet, Senegal.
Bu white Senegal. Aynen. Almino bu.
Hı?
Almino.
İsmi ne, Albino?
Yes.
Ben Musa.
Oh, I love you Musa.
Evet, bu 30 lira.
O 30 lira, 30 lira.
Bu kalite. Kalite vallahi.
I love you. Al oradan kankam. Ender, Diyarbakır'a gidiyorsun.
Tut bir dakika.
Musa, I love you.
Senin ismin ne?
Kadir.
Kadir.
El Kadir.
El Kadir.
Kalksın diyorum dayı.
Lass mich
Ayakkabıcıya geldim. Senin arkadaşın yanına geldim.
Ich habe keine Lust.
Hayat mı? Ben de kendime
Ne gözlük?
Sen git de kanka, sen kurtul, başka hiçbir şey istemiyorum. Vay bunlar güzelmiş yalnız ha.
Evet.
Afro ama.
280 o da sana onu.
Tam benlik işte.
Aynen.
Otur otur böyle denesin onu. Onu deneyim. Gel döner öyle abi.
Machst du bitte weiter, das ist mir voll unangenehm.
Ne abi?
Machst du bitte weiter, das ist mir voll unangenehm.
Evet.
Mir auch.
Bitte wechsel mich ab.
Valla neymiş?
Bitte.
Tamam, ben oraya gideyim arayayım.
Ich bin nicht sonst drauf.
Sen bedenin ne?
Selber schuld.
Galatasaray Lisesi'nin karşısındadır.
Kanka sen göz kararı bak ona. Düzgün cool bir şekilde.
Göz kararı baktık.
He.
Ben tam ya ben giderim oraya.
Sevil, du bist. Okay, jetzt bist du dran. Ich will Fotos machen.
Sen şu ayakkabıcı yok muydu?
Mit meinem.
Senle geldik.
Hauptsache ich kann und
Gelsin. Bunu bir beden versene.
Ha?
Şimdi kardeşim tertemiz böyle giyindin, paklandın.
Evet.
Ayakkabından donuna, pantolonuna, montuna kadar. Ne düşünüyorsun?
Ne diyeyim yani? Allah razı olsun diyorum.
Şu anda ailenin yanına gideceksin.
Evet. Sizin sayenizde tabii. Allah hepinizden razı olsun.
Şimdi bu şöyle, yıkanmadan önceki Ender'le yıkandıktan sonra hani temiz elbiseleri giyindikten sonraki Ender arasında. Mesela şimdi Diyarbakır'a gideceksin ve artık sillesine tövbe etmiş bir Ender var.
Evet.
Geçmişteki Ender'le ilgili bir ön yargı mesela şey yapsana, öz eleştiri.
Emin ol artık eski günleri hiç şey yapmak istemiyorum. Boş. Yeni bir sayfa açalım. Yeni bir hayat kuralım. Giden gitmiştir.
Artık gelecek aydınlık olacak diyorsun.
Aynen öyle.
Peki hayallerin nasıldı Ender? Çocukken mesela o 5 yaşında 10 yaşındayken çocukken.
Hayatı Allah aşkına.
Ne bileyim.
Nasıl hayallerin vardı?
Değişik.
Mesela büyüyünce ne olmak isterdin?
Oo çok şeyler.
Yani ne gibi mesela?
İmam.
İmam.
Hmm.
Vallahi mi?
Valla.
Duyguların diyorsun çetrefilli.
<laughs> Ya kapat ayak kapat.
Ama Allah için Ender, sevindim senin adına. Yüzün gülüyor. Kaç aydır seni böyle gülerken hiç görmemiştim.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Şimdi kurtuluyorsun.
Evet.
Ama söz verdim bir daha dönmek.
Valla söz.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz Ender'im. O zaman berbere gidiyoruz. Önce berber.
Abi şu makineyi.
Hareketimiz ne? Böyle. Hadi berber.
Hadi.
Kanka yine bir kardeşimizin hayatını kurtarıyoruz. Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Kardeşim sen adam gibi adamsın en önemlisi.
Senin varlığın yeter.
Yani gerçekten biri daha hayatını kurtarıyorsa ne mutlu sana vallahi kardeşim.
Allah razı olsun.
Adamsın, süpersin yani.
Seviyorum seni Mehmet'im.
Keşke herkes senin gibi düşünse, herkes senin gibi bunları yapsa çok iyi olur. Biz de elimize gelen budur.
Allah razı olsun kardeşim.
Bunu da yapıyoruz. Daha elimize daha fazla bir şey gelse de sen bize söylersin, yaparız yani.
Senin varlığın yeter. Teşekkür ederim. Anasına kavuşacağı bir saç tıraşı.
İnşallah adam gibi adamdır o da.
Eyvallah.
Anneler her şeyi hak eder. Annelerimiz başımızın tacıdır. Hayatta her şey 10 tane olabilir, 20 tane olabilir, eşin olabilir, çoluk çocuğun çok olabilir, kardeşin çok olabilir. Ama anne bir tanedir. Bir tane annedir.
Aynen. Allah razı olsun.
Annemiz başımızın tacımızda her zaman yeri vardır yani.
Allah razı olsun.
Eyvallah kardeşim.
Varlığın yeter.
Şu anda bile makine temizlersin.
Eyvallah.
Yabancı değil o da, yeter ki annene kavuş yani gerçekten yani.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Diyarbakır'a gideceksin.
Abi.
Ha iyi güzel. Neresine?
Merkez.
Merkeze gideceksin.
Evet.
İyi güzel güzel toprağım. En iyisi böyle güzel bir tertemiz olsun.
Hmm.
Annene gidersin inşallah kavuşursun.
İnşallah.
Artık buralara ya kolay kolay düşmezsin.
Yok abi. Yok abi.
Düşme buralar yani. Buralar gerçekten sana göre değil yani.
Aynen abi.
Bak sor burada kim için neden için cezaya girmiş? Kim için yani neden için?
Kanka kim için ki? Neden? Gerçi çok şey var ya.
Yo çok boş yani mevzu o kadar boş ki anladın mı? Şey değil yani 5 milyar 10 milyar için ceza yatılmaz kanka.
Bak. Kanka burası seni kendi içine çekiyor. Burası sen kendi bırakırsan seni yutar yani.
Bak sen yılların esnafısın kanka, ben sana öyle söyleyeyim tamam. Şimdi biz birbirimizi tanıyan adamız. Bugün 15 yaşındaki çocuğu sen tarla başında tezgah alıp uyuşturucu sattırırsan o çocuk 16 sene ceza alırsa anladın mı? Bu hak mı?
Hak değil tabii. Bir de o çocuk çıkacak. Ne aklı başına gelecek. Ama işten çok gelecek. Adam 35 yaşına gelecek. Anladın mı? Bir 10-15 yıl zaman ne oluyor? O zaman 30 yaşına geliyor. 30 yaşındaki adam sen ne yapacaksın artık bu saatten sonra?
Ya.
Yani o yüzden ne yapacaksın? Ne kadar erken kurtarırsan o kadar iyi. Bu da yani bu hani yatarla başına falan atıyorlar, çocuklar atıyorlar ya.
Aynen.
Bu da çok ağır bir şey biliyor musun? Yani bunun sorumlusu hala insanlar nasıl akşam ya kafasını yastığa koyup uyuyorlar, ben gerçekten hayret kalıyorum yani.
Vallahi kanka şu Ender 10 senedir 15 senedir bu Taksim'de bayağıdır burada. Ben onu tanıdığımda böyle Polat Alemdar gibi geziyordu ortalıkta.
Ama şimdi yaş olmuş kanka 32-33. E ya saçlar beyazlamış. Yanlış anlama kadayıfa dönmüşsün. Öyle yani. E şimdi kim için mücadele edeceksin?
Kesinlikle öyle.
Kim için hayatta kalacaksın? Annen baban için. O da nerede? Diyarbakır'da. Gideceksin o zaman. Burada tekrar cezaevine gitmek için mi burada kalacaksın?
Yani ya insanlara güvenip de biri sana diyor ki gel ben sana böyle böyle yaparım. Ha, güveniyorlar ya. Onlara güvenmek aptallık demektir yani. Gerçekten söyleyeyim. Niye diyeceksin mesela?
Tabii canım.
Ya ilk başta kendine güveneceksin. İlk başta yaptığın işe bakacaksın. İlk başta ya hani diyelim mesela bu yolda yürüyorsun ya, acaba benim yolum doğru mu doğru değil mi? Buna bakacaksın.
Ya.
Yani kalkıp da hemen aa ben gidiyorum o zaman adam bana diyor ki gel sen mafyasın, beline silah tak, şöyle yap böyle yap. İki tane hapsat, eroin sat, bu iş mi yani bu?
Ya.
Yani o yüzden bunlara kapılıp sonra hayatı karartan ben çok insan gördüm.
Kanka siz Selami ile kaç yaşından beri buradasınız?
Kanka Selami daha mesela bir 10 sene falan da gel, ben 18 senedir buradayım.
Ya.
Yani 18 senedir buradayım. Ben mesela ne insanları gördüm, neler gördüm neler. Ne insana gelip elimize geçti, ne ben buraya geleceğim, ben İstanbul benimdir diyen oldu sonra bakıyorsun.
Bak yıllardan beri Ender Taksim'de gram kendini bozmamış ya.
Yani o yüzden
Bak gram söylüyorum.
yani biz yıllardır buradayım. Mesela İstanbul'dayım. Ben İstanbul'a geldiğimde 13 yaşındaydım.
Ya.
13 yaşında ben buradayım yani. Ama hiçbir zaman şey yapmadım. Öyle o ayağa bu ayağa takılmadım biliyor musun? Hep benim bildiğim bir yol vardı. Bir çizdiğim kendime bir yol vardı. O yolda yürüdüm yani hep. O yüzden gerçekten söylüyorum yani. Yani tabii ki bu aslında nasıl söyleyeyim? Bak bir de şöyle bir şey var. Bak 13 yaşında İstanbul'a gelirsen belki çok kötü yola düşmezsin. Ama 15, 18, 20 yaşlarında İstanbul'a yeni ayak basan bir insan bozulmaya çok meyillidir.
Tabii.
Aslında bozulma demeyelim de yani görmemiş ya, bir anda açıldı mı ne oluyor? Kendi boşlukta hissediyor. Bir anda diyor ki aa her şey benim artık diyor. Biliyor musun? İstanbul burası çok güzel. Her şeye bakıyorsun adam kendini kaybetmiş. Yani o yüzden dolayı gerçekten üzgünüm yani bu ben bana çok tavsiye ediyorum.
Ya.
Hani böyle 20-25 yaşındaki insanlar ha İstanbul'a geliyor diyorum çok dikkat edin. Niye bilmiyorsun? Bazen 19 yaşındaki bir genç gibi davranıyorlar. Bilmiyor çünkü. Memlekete çıkmış, hiçbir şey görmemiş, yeni buraya gelmiş. Yani o yüzden hakikaten söylüyorum. Yazık yani ya. Gerçekten çok yazık yani. Bir de niye mesela oraya diyor bak bizim yani memleketimiz niye? Memleketimiz doğaldır. Memleketimiz bu aralar gibi değildir. Çok insan tanımıyorsun. Az insan tanıyorsun. İnsanlar oradaki insanlar hepsi birbirini tanıyor. Hani özü sözü birdir. Buradakiler gibi değil. Orada sen sanıyorsun ki hayat mesela oradaki diyorsun ki ya ben oradan geldim buraya geldim aynı bizim oraya gibi değil. Sen bizim memlekete bizim köye geldiğin zaman ne oluyor? Herkes seni millet seni dışarıda bırakmaz. Mutlaka seni evine alır. Evine besler. De ki ya gel bizde kal. Ondan sonra ya misafirperverler. Ama sen İstanbul'da böyle bir şey yok. Sen İstanbul'da kendi bir kaybettin mi? Ufak bir boşa düştün mü ne oluyor? Ondan sonra kimse sana sahip çıkmaz. Sahip çıkan az olur.
Az sor şimdi araba çarpsa felç kalsa kim ona bakacak?
Ki hiç kimse sana bakmaz.
Devlet bile sana bakmaz yani. Öyle sana söyleyeyim. Yani ya Kadir gibi gerçekten söylüyorum, çok az insan var. Çok çok az var.
Allah razı olsun.
Ben çok şahit oldum mesela. Hep buraya getiriyor arkadaşları. Tıraşını ediyoruz, her şeysini yapıyoruz. O da gidiyor sağ olsun. Bak ben söylüyorum biliyor musun? Ben normalde onlara söylüyorum. Elbisesini alıyor, telefonunu alıyor, her şeysini hatına kadar alıyor. Biletine kadar alıyor, ta evine gönderene kadar. Ki takip ediyor, evine gidene kadar onu görüntülü arıyorlar. Takip ediyor bunu yani. O yüzden gerçekten ben de ya Kadir kardeşimi kutluyorum yani.
Allah razı olsun. Senin varlığın yeter kanka.
Yani adam gibi adamdır yani. Onun yoluna gerçekten yani çoğu insan ister ki onun yoluna yürüsün yani. Gerçekten söylüyorum.
Allah razı olsun kanka. Ender'im senin şimdi kanka düşüncelerin nasıl? Mesela şimdi sen neden yıllardan beri Taksim'deydin? Yani böyle bir hayatı kim seçer kanka?
Hiç kimse.
Peki yani zihniyet açısından soruyorum kanka, yanlış anlama. Biz hepimiz burada şimdi erkeğiz. Yanlış anlama. Kardeşiz, öyle söyleyeyim sana. Bu yani yapmaya çalıştığın hayat felsefesi neden? Neden sokak? Bir insan niye sokağı seçer mesela? He Ender'im?
Vallahi hiçbir şey diyemiyorum.
Yani senin küçükken hayallerin yok muydu?
Çok vardı. Olmayınca her şeyi boş bıraktım.
Peki hayatının en büyük hatası olarak adlandırdığımız, belki kaçış noktası olarak bu adlandırdığımız bu sokağın içerisine geldin ya, bunun nedeni neydi? Yani nasıl bir şey gerçekleşti özel olmazsa?
Çok şeyler oldu.
Ailesel faktörler mi yoksa?
Evet.
Peki şimdi üstesinden gelebileceğine inanıyor musun kardeşim?
Evet geleceğim.
Çünkü bak gerçekten alternatifin yok kanka.
Valla geleceğim.
Çünkü bu saatten sonra kimse bakmaz Ender. Alan almış satan satmış, yaşın olmuş kaç?
Aynen öyle.
E bu saatten sonra ne bekliyorsun? Genç değilsin. Kemiklerin sızlayacak, soğukta duramayacaksın, üşüyeceksin. Abi bana 5 lira, abi bana 100 lira, abi bana 50 lira, abi ben duşa gideceğim. E insanlardan medet umarak hayat gider mi Ender? E şimdi kanka görmüşsün geçirmişsin. E şimdi yaşın da benden büyük. Yanlış anlama, ben seni her zaman bir abi olarak gördüm.
Eyvallah.
E şimdi senin kendini kurtarman lazım artık.
Kurtaracağız işte. Kurtarıyoruz.
Samimiyetle Ender, Kur'an hakkı için şerefin namusun üzerine gelmeyeceksin değil mi lan?
Valla gelmeyeceğim.
Dayı lütfen gelme oğlum ya. Vallahi çok üzülürüm. Bildiğin gibi değil üzülürüm ha.
Gelmeyeceğim diyorum diyorum. Valla gelmeyeceğim. Söz.
Ahdim olsun Ender. Vallahi bak gram söylüyorum, gelme kanka. Çünkü en çok üzüleceğim insanlardan biri sen, bir de Recep.
Eyvallah.
Ya yakışıklı da oldun ha.
Ya ben zaten yakışıklı. Bilmiyorsun.
Ender valla bak gör iki kat yabancı kadınlar Almanya'dan geldi. Bayanlar diyeyim daha doğrusu. İki kat yabancı, anladın mı? Sana destek çıkmak için uğraşıyoruz kanka. Bak Allah peygamber hakkı için gelme.
Allah razı olsun.
Bak lütfen gelme. Öleceğim burada kanka. Vallahi öleceğim. Güvenme gençliğine. Vallahi.
Gençlik mi kaldı ha? <laughs> Görme geçti.
Yok yani hani dersin ben 30 yaşındayım, şudur budur gencim daha var giderim ederim ama kalp dayanmaz kanka, ölürsün. Bir gram duman alırsın ölür gidersin. Yapma Ender, boş ver. Biri takar, biri eder, biri bir şey der. Sen mi takarsın, cezaevine gidersin çıkamazsın. Ömür gider. Bak ne güzel anan baban toprağın üstündeyken git bellerini öp. Kapan dizlerine. Ya benim vallahi söylüyorum sana Ender, ben ana baba sevgisiyle büyümedim ha. Biz tokatlarla tekmelerle büyüdük Ender yetimhanede. Yani tabii kimsenin hayatı kolay değil ama buradaki asıl soru sensin kanka. Kim için ne için mücadele edeceksin?
Abi kendim için, ailem için. Ettiğim kadar edeceğim abi.
Vallahi baksana Ender yaşlanmışsın ha. Kurt kocayınca kuzunun maskarası olur derler ya.
Abi. Amin.
Sokakta öyle. Değil mi? Gençken öttürüyordun buraları. Şimdi millet seni öttürüyor.
Yo, niye kimse bizi
<laughs> Ya öyle de kanka yaşlanmışsın. Yanlış anlama Ender. Domates gibi olmuşsun görmüyor musun?
Ha, domates gibi olmuş.
Git ailenin yanına yeter da kim için mücadele edeceksin? Anan öldüğünde ne yapacaksın Ender Allah muhafaza?
Korkarım.
Hala sokakta mı kalacaksın? Eve kim bakacak? Hadi baban gitti. Evin erkeği kim?
Ben.
E yani Ender Allah için git. Anana babana yar ol. Hazır hayattayken Ender ellerine kapan, dizlerine kapan. Ne etme eyleme. Vallahi gerektin ha.